Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar e, Clash of Clans'ta yeni ikinci köydeki hileyi gösteriyorum. Bakın şimdi. Özellikle benim seviyelerimde hile gibi resmen. Bakın şuraya atın. Tamam mı? Sonra şuradan yağdırın şunları. Bakın şimdi, bak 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 bak. Bu taktik işe yararsa, demin işe yaradı arkadaşlar, savaşı kazandım bakın. Bir dakika olduğunda yüzde elli oluyor neredeyse. Görüyor musun ne kadar kısa sürede ana binayı aldım. Bu bombacılar çok vuruyor ya. Bunlara bir dengeleme falan gelir mi acaba? Uzun süredir gelmiyor. Bakın gördünüz mü? yüzde kırk iki ve bir yıldız aldım. Kazandım mı kaybettim mi bilmiyorum. Ee, deminki savaşı izletebiliyor muyum acaba? Heh, savaş günlüğü. Heh, bu. İzleyelim bakalım. Bakın şimdi arkadaşlar. Bak bak bak. Nasıl güzel alıyorum bak şimdi. Köye dalmışım. Bakın bakın bakın. Görüyorsunuz mu nasıl güzel gidiyor her yer. Duvarlar falan olmayınca demek ki çok kolay oluyor. Ya, ya da bombacılar çok vurduğu için. Bak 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 bak. Ana binayı tek başlarına aldılar. Bakın gördünüz mü? Tesla ile iksir toplayıcısına tek attılar. Sonra burada hafif bir tökezleme yaşıyorlar. Orada da olay bitiyor. Baksanıza. yüzde elli dokuz ve iki yıldız. Bakalım şimdiki savaştan. Bundan da zafer aldık. Bir savaş daha göstereyim size. Hmm. Burada nasıl saldırsam? Üstten saldırayım bu sefer. Tamam, şuradan koy. Tamam mı? Şuradan dağıt. Hadi bakalım. Er mi yaman, bey mi yaman? Bak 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 bak. Sildiler sildiler. Aa, bu sefer iyi. Şu inşa Hero'muzun canı çabuk gitti. Bu tur biraz kötü oldu galiba.
Tamam, bu tur biraz kötü oldu ama hemen hemen baktığınızda bir yıldız almanızı sağlıyor. Bir maçta şurada yapayım. Burada tabi öyle hile falan yok. Burada normal bir maç yapayım. Biraz ganimeti yüksek biri gelsin. Şimdi dıdıt dıt dıdıt. Bırım bım bırım. Bıt dıt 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 bırırırıvıt. Tamam, iki kez daha yapma hakkım var. Çıkana saldırıyorum. Buna değil. Bakalım. Tamam, saldırayım buna. Yapacak bir şey yok. Videoda iki saat bekletemem. Şimdi şuradan saldıralım şöyle. Zaten şu an kazandık da yani. Hafif bir atar yapalım yani. Ay kıyamam, kraliçemin daha şeysi yok ya. O özel gücü yok. Tamam, kralın yeteneğini basalım. Binaya da saldırır onlar. Tamam. Aslında Pekka'nın hero olması lazım bence. Barbar Kral'dan çok hasar veriyor. Canı da ondan çok gibi. Tamam, o okçu kulesi de gittiğine göre zaten iki tane havadan vuran birimimiz var ve bu maçı kazandık. üç yıldız alayım da <laughs> şey var ya arkadaşlar. Yıldız bonusu muydu neydi? Onu da alayım. Bu videonun başlığını Clash of Clans'taki yeni hile diye atacağım. Belki izlenir. Arkadaşlar arkadan küçük bir tartışma gibi ses geliyorsa kusura bakmayın. Gelmiyorsa da zaten <laughs> duymuyorsunuzdur. Küçük bir ses geliyorsa odur. Şimdi orayı da aldık ve üç yıldız. İşte bu. Tamam, yıldız bonusunu aldık. Şimdi hazineden çekelim şunları. İksir toplayıcıyı arttıralım. Okçu kulesini basalım. Bir de ordumuzu yeniden eğit diyelim. Tamam. Şimdi şuraya geçelim. Şuna bir bakayım.
Ha, altı yüz altmışta oluyormuş. Bir bağış yapayım o zaman ben. Bir tane şundan. Tamam. beş bin alayım. yirmi bin oldu. Sıkıntı yok. Bir maç daha atayım size asıl bunun özelliğini göstermek için. Ondan sonra videoyu bitiririm zaten. Hmm, bakın mesela. Şuraya kondurun. Tamam mı? Şuradan şunları salın şöyle. Bu köye yapabileceğim en iyi saldırı buydu mesela. Buraya cadıyla falan da girilmez. Bakın mesela onu orada bekletsem neredeyse yüzde elli alıyor. Bekleyelim biraz. <laughs> Amaç düşman gıcık olsun. Yani. Bakın mesela oradan ona vurması çok güzel bir şey. Yanındaki birimi de yok ediyor çünkü. Birbirine yapışık yaparsanız bombacı saldırısı sizi uçurur. <laughs> Yok eder. Bakın neredeyse bir yıldız alıyordum o bir tane bombacı sayesinde. Tamam diyelim. Ve bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Savaş günlerini göstereyim. Bir, bir kazanma, bir kaybetme, bir kazanma, bir kazanma daha. Videoda üç maç yaptım. Video dışında da bir maç yaptım. Ve üç kazanma, bir kaybetme ile e, otuz bir artı yirmi sekiz, elli dokuz. Şimdi tekrar yirmi sekize düştü. yirmi sekiz artı yirmi sekiz, elli altı. elli altı kupa kârdayız. Ve bayağı bir ganimet de kârdayız. Bakayım. Bir şeyin araştırmasına veremiyormuşum. Tek galibiyet kaç? Hmm. Hmm. Hadi bir maç daha yapalım ya. <laughs> Video on dakika olsun. Hem. Burada bu taktik işler mi bilmiyorum. Şimdi oralardan şöyle bırakalım. Şimdi hop bastım, tamam.
Bak bak bak. Şu an olacak onun yıkımı. Ondan sonra bir şey beklemeyin zaten. Onun bir anlık bir yıkımı var. Ondan sonra tırt. Tamam, yirmi sekiz aldık. Bu da iyidir. Kazanabildik mi? Büyük ihtimal kaybettik. Ee, bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum ve bye bye.